Arregaça esse popô, vai, vai que vai que vai que vai que vai que é caô.
Ela cheia de tesão e eu arregaço esse
Hemen geliyorum.
Vai que vai que vai que vai que vai que é caô.
Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Vem de tesão, eu arregaço esse popô.
Vai que é caô, vai que é caô.
Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Vai que vai que vai que vai que vai que é caô.
Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô.
Çok teşekkürler. Ya teşekkür ederim.
Vai que é caô, vai que é caô.
Teşekkür ederim Efe. Evet, 2M'de Tarya Dans gelecek. Küllanın Aşk, ondan sonra Pong.
Vazgeçelim
Aha, Emrah. Lan Emrah teşekkür ederim. Çok tatlı. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, kimsem yok. Çünkü ailem ve böyle ne yapayım sizinle. Teşekkür ederim. Yani ben hep yalnızım diyordum zaten. İşte Gizem Bahçek yalnızlığı. Burada 21.54 şu an saat. Ben hep yalnızım yalnızım diye işte böyle tweetler, postlar atıyordum falan ama aslında yalnız değilmişim yani. Annem, kardeşim, kedilerim. Barcelona'ya gelince asıl yalnızlığı şimdi görüyorum. Biraz zor oluyor. Yek, teşekkür ederim. Emrah. O yüzden asıl yalnızlığı şu an yaşıyorum. Biraz sancılı ama aynı zamanda iyileştirici yani. Çünkü kimsenin onayına ihtiyacım yok. Kimse tarafından onaylanmak, ne bileyim hayatım hep böyle onay, onaylanayım, sevileyim. Hep sevileyim işte mesela yanımda sürekli ya arkadaşım olsun, ya erkek arkadaşım olsun. Bozkurt teşekkürler. Öyle yani. <laughs> Evet, ben tay dansa başlıyorum. Var ya, çok tehlikeli. Çok tehlikeli ve çok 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 şey, çok güzel. <laughs> Çok güzel gözüküyor çünkü. Tabii ki Ulaş. Teşekkür ederim, çok tatlısın. Şu an üstümüzü... Ya teşekkür ederim. Kalkıyorum. Olmayacak. Çok ıslan. Evet. Bir dakika.